Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa'da iki tane çılgın diyemeyeceğim. Bir tane çılgın, bir tane de arkasından gelen yandaş bir makineyle karşınızdayız. Evet, uzun zamandır yenge Tofaş kullanamaz diyordunuz arkadaşlar.
En çok istenilen araba buydu bu arada.
E, maalesef şu an kendi sunucumuz olmadığı için de bir tane Tofaş var. O da ona kısmet oldu. Ben de arkadan şu flanştan sürüneceğim gibi geliyor bana. Araçtan biraz bahsetmek ister misin?
Hiç yabancılık çekmedim.
Güzel bir Doğan Selex. Neden acaba? Aynısından var mıydı çünkü?
Evet. Hiç yabancılık çekmedim cidden. Çok hoşuma gitti. Sesi falan mükemmel.
Biraz Trabzon işi gibi. Aynada şöyle ön camda ışıklı pus-, pusulalarımız var. Batu altmış bir plakası var. Ee, konu sticker'ı. Tofaş seviyorsunuz diye biraz inceleme yapacağım. Arkada orijinal bak, paha biçilmez etiketleridir ha. Ya bunlar olmadığı sürece koltuklar falan müthiş duruyor. Karşıda ilk yardım. Ayarlı da başkan plakası. Arka tarafta böyle. Ney senin egzozlar? Kurt mu?
Vallahi bilmiyorum.
Ver bakayım bir ara gaz. Stoplar falan müthiş ya. Ee, Varex var. Okey. Nazar boncuğunu takmış arkaya. Senin arka camda ne yazıyor? <clears throat> Ama sen yine de kimseye söyleme. Bu şehirde en çok seni sevdiğimi. Oo.
Güzel laf.
Oo, Giresunspor buradan selam olsun. Deyip'te de Pioneer'ın da var.
Bu arada benim direksiyonum alfa mı?
Alfa galiba ama etiket direksiyonu. Yani bizim biliyorsunuz bizim ülkede yabancı arabalara karşı ne bulursan takıyorsun, etiket oluyor. Far silecekleri çok güzel. Bir arabaya bundan takamadıydım. Neyse. Ha, bende de şöyle bir flash var abi. Ön tarafına biraz bastım. Arka tarafı bu şekilde. Böyle videoların içinde inceleme yapalım mı arkadaşlar? Bir yorumlara yazın. Şöyle ufak ufak arabaların detaylarını, işte krom jantlarımız. Bunlar galiba e, Megane üç olması lazım. Onun jantları olması lazım. Yanlış biliyorsam düzeltin. Sen de tabii Jinyo Extreme otuz üç. Bunlar var ya, bulunmaz Hint kumaşı ha.
En sevdiğim.
Harbi bulunmaz Hint kumaşı. Evet, yavaştan bakalım, çıkışımızı yapalım. Yenge Assetto Corsa Türkiye tarihinde Tofaş sürebilecek mi? Süremeyecek mi? Kazalı mı olacak? Kazasız mı olacak?
<clears throat>
Görelim. Yapıştır bakalım.
Birazcık kazalı olabilir ama o kadar da olsun.
Yani bence bilmiyorum. O, o kadar da bir kaza yapacağını sanmıyorum yani.
Şimdi E T S'den sonra Assetto biraz tuhaf geliyor.
Yani.
Çok seviyorum arabayı. Artık galiba Tofaşçı olmaya başladım biliyor musun?
Yalnız sesi de çok güzel geliyor ya. Biraz Honda var eksi gibi yapmışlar ama hani bir Kurt Konya falan bir şey olsaydı daha güzel olurdu kardeşim.
Tabii bunda yine yüz doksan falan gidemeyeceğim malum.
Gidemeyeceğiz ama
Gidemeyeceğiz. Şuradan girermişim.
bir ufaktan şu ışığımı bir düzelteyim arkadaşlar. Hemen iki saniye sizden şöyle bir. Farların yanıyor mu?
Şu an yanıyor.
Okey. Biraz hava böyle yağmur yağacakmış gibi gözüküyor ama ona da yapacak bir şey yok. O makaslara başladın.
Deminki şey çok boş bir, iğrenç bir trafikti ama.
Yalnız bir şey değil mi? Bununla böyle bir eski zamanın hidrolik direksiyon hissiyatı var yani. Biraz boş.
Neydi?
Şu an benim kullandığım arabada. Flash'ta.
Ama o da fena durmuyormuş.
Güzel duruyor da ne bileyim biraz çok salınımlı bir araba. Yani Tofaş kadar dinamikli bir araba değil kardeşim şimdi. Baktığın zaman
Allah.
yılların Tofaşçısı. Kendi sunucumuzu açalım, iki tane koyacağız Tofaş'ı. Arkalı önlü o zaman çıkarız işte. Bir Kartal yaparız, bir Selex. Tadından yenmez. Bakayım şöyle. Aha, ne oldu?
Aa.
Yalnız su yeşili cam filmin var inceden. Onu da fark ettim. Bu arabanın sesi biraz hoşuma gitmedi ya.
Olsun, o kadar da olsun be.
Bir tık şöyle arkadaşlar, bence motor sesini kısarsak hepimiz mutlu oluruz. Tofaş'ın var eksi daha çok tatmin eder gibi geliyor bize. Hayatımda hiç Renault Flash kullanmadım.
Ciddi misin?
Ya bu arabayı hiç kullanmadım. Yani kullanmadığım araba sayılıdır ama bir tanesi de bu.
Bu araba pek hoşuma gitmiyor ama burada güzel duruyor.
Bilmiyorum yani Tofaş'ın yanında tabii bütün arabalar bir çirkin kardeşim şimdi. O bir kere kesin ama makas da okeydir. Gayet.
Bakalım ne kadar gidiyor. yüz yetmişi gördü.
Olsa. Senin araba iki yüz yirmi beygir yazıyordu bu arada. Tofaş'ta iki yüz yirmi beygir, iki yüz yirmi beygir yazıyor.
iki yüz kaç? Gider ya belki.
Hayır, iki yüz yirmi beygir olması imkansız. Fabrika çıkışı zaten yetmiş seksen.
Başka mı? Belli olmaz.
Biraz fazla motor koymuşlar. Oo, oo.
Birazcık keskin ha.
Öyle çok ani hareketler yapma, bu biraz. Zaten hararet yapmaya başladı benim araba.
Benimki çoktan yaptı da.
Kardeşim Tofaş arabası az bir şey rüzgar görsün, hararet mararet yapmaz.
Şimdi zaten onu bekliyorum aşkım. Hafiften bir rüzgar alsın. İnecek.
yüz elli ile gidiyorsun, daha ne kadar rüzgar alsın.
Al dur dur daha dur.
Aa.
Onları bile biliyorum ya.
Yalnız yenge bayağı bir kullanmaya başladı arkadaşlar. Diroki. Yengenin adını koydum Diroki.
<laughs> Tofaş bana yabancı gelmedi. Yani bilmiyorum. Diğer arabalarda çok yabancılık çektim ya.
Tofaş öyledir.
Bunda yabancılık çekmedim.
Böyle eve gitmiş gibi hissedersin içine bindiğinde. Allah Allah.
Mis gibi de gidiyor.
Şuradan girer miyim lan? Evet.
Yalnız böyle eski arabalar biraz keyifli gibi ya.
Oy oy. Nazar değdi.
Ne diyorsun? Neredesin?
Eski arabalar bana daha çok keyif veriyor ya.
Değil mi? Biraz hızlı değil falan böyle.
Evet. Tam tadında yani.
Güzel yapmışlar. Güzel yapmışlar. D P C kendini aşmaya başlıyor arkadaşlar demek ki. Ufak ufak. Yalnız şu Tofaş'ın süzülüşü de var ya gavur yani. La vay arkadaş ya. Eğirleri de basmışsın.
Bastım. Basık araba. Tofaş dediğim basık olur.
Oo. <laughs> Şey mi peki? Air takmak mı daha mantıklı? Egzozcu da presletmek mi daha mantıklı?
Pres etmek. <laughs> Prese alıştım çünkü nedense.
Neden? Arkadaşlar üç yüz lira veriyorum. Egzozcu bizim kaynak makinesiyle yayları ısıtıp basıyor. Herhangi bir tehlikesi de yok kardeşim düzgün yapıldıktan sonra. Ha, üstünde ooo.
Oy. Shit man.
Frene bastım gibi önden kayıyor yalnız var ya, bu Renault problemi galiba.
Hop bir.
Güzel geçiyorsun ha ince ince. Evet yani
Ya gerçekten öyle laflar etmesem mi acaba?
maşallah dediğimiz iki buçuk saniye yaşamıyor arkadaşlar.
Bu araba durmaz ki.
Ha, benim araba çok ufak duruyor ya. üç kornada başlıyoruz. Hazır mısın?
He.
Haydi. Gel. Basıyorum.
Bak bekledim seni.
Tam bir daha bir daha bir daha bir daha. Yavaşla. Yavaşla.
Üç.
Gel şöyle ikide seksene sek.
Ben sayayım hadi.
Say.
Üç, iki, bir, başla. Ya antenim çok yaylandı.
Antenden dolayı gidemedin değil mi? Yalnız basıyor musun şu an?
Antenden dolayı gidemedim ya. Şu an köküne kadar.
Yalnız flash sapladı. Flash.
Anasını satayım böyle atmaya başladım aşkım.
Harbiden flash sapladı şu anda ya. Yani nasıl oldu bu bilmiyorum ama.
Ya gel ya ben bir manuel oynayayım da sana göstereyim.
Oo. Bir daha mı?
Bir daha.
Gel bakayım. Say.
Yanımda mısın?
Evet say.
Dur. Üç. Kaçta şu an?
Bekle.
seksen.
seksen okeydir ikide.
Üç. iki.
Bir dakika dur yanına geleyim. Bekle bir saniye. Şimdi say.
Üç. iki. Bir. Vites atmadı, vites atmadı aşkım, vites atmadı ya.
Oho. Bana ne derler biliyor musun? D S G Baroki derler.
Hayır, hayır, vites atmadı ya. ikiden üçe geçmedi.
Saplarım. Hiç fark etmez. O arabayı bana ver. Bunu sen al, ben sana gene, gene seni geçerim.
Hayır, arabanın hakkını veremedim şu an. ikiden üçe atmadı bu arada.
Hakkını veremedim falan kelimelere bak kardeşim. Allah iyicene piyasacı oldun he.
Neredesin?
Az birazcık ilerideyim. Bir daha mı?
Bir daha yapacağız.
Ne demişler? Yenilen pehlivan güreşe doymaz. O yüzden yapıştır.
Geldin mi?
Geldim. Haydi say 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 hemen.
<clears throat> üç, iki, bir, başla.
Say.
O kadar sana bir de avans verdim.
Ananı avradını ya. Hayır ya.
<laughs> O kadar bir de arkandan iki araba arkandan başladım.
Ben seni görmüyorum ya.
Valla Tofaş'a da sapladık ya kardeşim. Daha da bir şey demiyorum yani. Şu arabayla.
Neyse tamam, artık odaklanalım. Makas atalım. Saplamayı falan kendi sunucumuzda göstereceğim ben sana.
O zaman hiç şansın olmayacak da.
Evet. Göreceğiz.
Oy, hareketleri kes be.
Oy oy.
Aa, shit.
Ya. Frenim mi tutmuyor? Git yaptır.
Senin frenin nasıl tutuyor?
Benim frenim çok iyi tutuyor.
Tofaşlarda kroniktir o normalde.
Yok canım, daha yeni yaptırdım.
Yalnız bir makaslar atıyorum ince ince. Kafayı yersin yani var ya harbiden. Evet. Oo!
Girdim mi buradan?
Çok felaket girdim hem de.
Helal lan.
Araba <laughs> ufacık çünkü. Soğan cücüğü kadar araba yapmışlar. Yalnız biz bir güzel makas atmaya başladık ha.
E artık yeter daha.
Artık öğrendin diyorsun yani bu işi.
Tabii canım. Buna bir dokundurdum ufak.
Os be, as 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 hareketleri kes be kardeşim. Şu hareketlere, şu hareketlere bir bin like bir yüz katıl gelmez mi ya?
Oy.
Anasını mı değil mi?
<laughs>
As. Oh.
Sen bana mı vurdun?
Hayır. Gel lan buraya.
Gel lan. Oy, frene basınca çok kayıyor.
Oh.
Bayağı kayıyor.
Yani normalde fren tutmaz işte, bu yüzden frenleri tutmuyor bu arabaların. İttireyim mi gidemiyorsan?
Yo, giderim ha. Dörde atmıyor da.
Ha. Ben manuel seviyorum kardeşim.
Tamam, ben de öyle yaşıyorum.
Allah Allah be. Frene basmadığın sürece seninle çok gayet iyi anlaşıyoruz gibi geliyor bana.
Değil mi?
Yani frene bastığın zaman sıkıntı oluyor birazcık.
Ay.
Yalnız bir gidişimiz var, kafayı yersin ya. Vallahi o kadar şu an izler kendimi izlerken keyif alıyorum ya.
O zaman olmuş.
He, hakikaten olmuş gibi şurayı kurtarırsam. Oy. Yalnız yüz elli ile gidiyoruz da sanki üç yüz gibi gelmiyor mu?
Allah. Vallahi aşkım senin grafikleri nasıl duruyor bilmiyorum ama.
Benimkiler şu an biraz fazla beyaz. Kar yağacak gibi arkadaşlar. Grafik ayarı biraz kötü ama <laughs> kusura bakmayın artık. Yapacak bir şey yok yani.
Oy oy oy. Yok bir şey, topladık. Topladık.
Oo. Renault'lara fısıldayan adamım kardeşim ben. Yani var ya. Hakikaten böyle bir şey yok.
Şu hareketler çok iyi oluyor biliyor musun? Sen bir tarafa giriyorsun, tam tersine ben giriyorum ya.
Ne? Evet.
Bunlar çok iyi duruyor.
Akşam oluyor. Akşam beyaz gibi şey, beyaz ne diyorduk aşkım biz?
Ne diyorduk?
Beyaz hani akşam böyle parlıyor ya. Bembeyaz.
İncik. İncik ne amına koyayım?
<laughs> İncikli aşkım.
İnci inci.
Acıkmış galiba canım incik çekmiş.
<laughs> Çok vallahi acıktım ya. <laughs>
Gece saat kaç olmuş? Sabaha doğru.
İnci, incik deme kardeşim vallahi billahi ya.
İncik diyor adam ya. Evet aşkım, incik gibi.
<laughs> Nerede kaldın?
Manyaksın ya. Hiç güleceğim yoktu.
Ama şimdi chat, chat diyorum ya. Olsaydı yemez miydik ya arkadaşlar?
Bak kes bebeksi arabamın.
Sana bir selektör atayım.
Hop güm.
Evet, çok güzel. Çok iyi doldu. Çok güzel doldu.
Bu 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 şeydi aşkım.
Şaka mıydı bu?
Hayır değildi. Kamu spotu.
Kamu st- kamu stopu.
Spotu. Kamu spotu.
Yalnız
Yani ne demek istiyorum?
ne demek istiyorsun? Bir dakika. Şu an duyamıyorum seni. Çok uzaksın. Heh.
Candan ayrı mı konuşuyoruz aşkım? Uzaksın falan diyorsun. <laughs> Ne demek istiyorum? Yolda abi ıstırmayın birbirinize demek istiyorum.
Evet.
Tamam mı? Öyle bak selektör melektör atıyorsun. Kaza yaptım gördün mü? Kardeş bir dur da bir arabayı bağırtalım ya.
İteyim mi seni? İteyim mi seni?
Gitmiyor mübarek.
Ama iyi iyi ilerledik ya.
Yok be. Olmadı bu.
Ne olmadı?
Beğenmedim.
Bence güzel ittim ya.
Ya seni bir elle alırım la.
Ne deyin ya? Yalnız ne giriyorum be? Sanki var ya. Hani milletin şeyi olur ya böyle.
İncik.
<laughs>
Evet. Senin araba kaç vites oğlum? on iki falan mı?
beş. Neye bu? Scania mı?
Nasıl beş ya? <clears throat>
beş vites. Senin anten ama güzel böyle sallanıyor ha.
Evet evet. O havayı şey yapıyor ya. O yüzden geçemedim seni.
O anten artı elli beygir Trabzonlar için olmazsa olmaz.
Benim hızımı kesiyor.
Oo, anten mi kesiyorsun?
Ee,
Vay be. Yalnız ne makaslar atıyorum ya. Tam bir Renault'cu gibi tuttum direksiyonu da. Emekli otobüs şoförü Renault'cu.
oradan girecektim. Bak manyaklık yapıyorum. Girme abi.
Yani Tofaş arabasına ne, ne demişler? Bu kadar güvenilmez.
Tam tampon yapalım.
Neredesin?
Görmüyor musun?
Gördüm.
Neredesin ey?
Kim nerede?
Senin araban çok üzüntülü duruyor.
Benim araba bilmiyorum. Ben bunu sevmiyorum zaten de işte neyse. Sürdük bakalım bu bölümlük. Sevenler varsa yalnız hakkını veririz ha.
Tofaş mı? Renault mu?
Kesinlikle Tofaş.
Bakalım göreceğiz.
doksan dört Doğan Selek. Renault yazanın yorumlarını silerim kardeşim.
Saçmalama be.
<laughs>
Herkesin kendi zevki.
Abi Tofaş'ın karşısında zevkten ne, nasıl zevkten bahsediyorsun ya?
E, onu seven de çoktur.
İlla ki az bir şey vardır. Bakalım yolda duruyor mu diye test yaptım sana.
Durdun mu?
Buraya gireceğini anladım.
Allah. Frene bastın mı?
Frene bastım, duvara girdim, çıktım geri. Dübel gibi.
Frene basamıyorsun ya bu arabada, imkanı yok.
Bak bunda nasıl basıyorum bak.
Direkt kayıyor.
Böyle oluyor. Ama yani sen artık şu makaslara gir be abi ya. Bu yolun sonuna sana diyorum ya.
Kime diyorsun?
Bu yolun sonuna doğru geldi mi böyle bir giremiyorsun. Bir şeyler oluyor, bir kalıyorsun sen böyle.
Aşkım.
Böyle vur direksiyona biraz ve hakkını ver şu arabanın be. Tamam.
Ya illa diyorsun ki anasını satayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne yapmayı unutmuyoruz?
Kanala abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı, yorum, evet yorum da istiyorum.
Evet. Like, like ve like atmayı.
Ve katıl butonunu kullanmayı unutmayın.
Kullanarak. Evet ve kul katıl butonu kullananlar ne oluyor? Ana sayfada artık çıkıyor kardeşim.
Evet.
Helal olsun. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşürüz beyler.
Hoşça kalın.
Bay bay.